Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yapmış olduğum bir deney sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu deneyde Çin bıldırcını üç ana renge birbirine karıştırdım ve çıkan yavruları çok merak ettim ve inanılmaz aklımın aldığı görüntülere şahit oldum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu benim e, Çin bıldırcını olarak ilk melezleme çalışmam, ilk renk karmam. Ana üç renge yine devam ediyoruz. Çin bıldırcınları değişik farklı ne renkler atabilir çok merak ettiğim için böyle bir deneyi çekip sizlerle paylaşmak istedim. Hızlı bir şekilde civcivlerimizi bekletmeden görüntülerini vereceğim. Öncelikle safkan üç ana renk Çin bıldırcınlarımızın görüntülerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi beyaz, blue ve orman dediğimiz klasik renkler safkan üç ana renk Çin bıldırcını arkadaşlar. Şimdi onların çıkarmış olduğum yavrularını sizlere göstermek istiyorum. Maşallah maşallah, bir dünya güzellik. Şöyle net bir görüntü almak istiyorum. Kurban olurum hepsine. Videoyu durdurmadan bu kutunun içerisinde kaç tane Çin bıldırcını yavrusu olduğunu tahmin edenler lütfen videonun yorum kısmına yazsınlar. Doğru bilenleri tebrik edeceğim ve videonun devamında ben de sayacağım. Çünkü çok ama çok merak ediyorum kaç tane yavrumuz olmuş. Çıkan yumurtaların güzelliği mi desem, e, çıkan yavruların güzelliği mi desem anlatmakla bitiremem. Yumurtalar bile muazzam bir şekilde e, Yaradan'ın işçiliği arkadaşlar, bakar mısınız? Midye gibi arkadaşlar. Aynı midyeye benziyor. Her biri kusursuz bir şekilde nakışlamış ve çıkmış arkadaşlar. Hiç çember şeklinde bakar mısınız? İnanılmaz bir görüntü ve bir avuç dolusu mutluluk. Burada bir sürü Çin bıldırcını <laughs> yavrularımız var. Üşümesinler, ana kucağımızı hazırladık. Ve bir önceki nesilden kalma ablalarının bir tanesini bu kafesimize bıraktık. O da bu yavrularımıza annelik yapacak. Hızlı bir şekilde hem sayıp hem de Çin bıldırcınlarımızı yuvalarına koyacağız. Öncelikle üç ana rengi koyacağız. En sonda arkadaşlar yapmış olduğum melezlemenin sonucunda çıkan renkleri sizlerle paylaşacağım. Hızlı bir şekilde blue'lardan başlamak istiyorum. Yani inanılmaz tatlı arkadaşlar. Yani bunun tarifi yok. Çin bıldırcını beslemek kesinlikle bir ayrıcalıktır. Efsane duruyorlar. Ve parmak ucu kadarlar. Çok ufaklar arkadaşlar. Onları sıkmak ya da yormak istemiyorum. Ana kucaklarına aktarıyorum. Bu birinci blue'umuz. Bir. Şöyle ikişerli alabilirim. iki, üç oldu. dört. Şöyle. beş. Sıkmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çok narin hayvanlar. Şöyle altı. Şöyle yedi. Şöyle sekiz. Şöyle dokuz. Şöyle on. Değil, o beyazmış. Şöyle on. Şöyle on bir. on bir adet oldu. Şöyle on iki, on üç. Blue olarak on üç tane var. Klasiklere geçmek istiyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, başka hangisi var? on dokuz, on dokuz yaptık. Şimdi beyazlara geçeceğim. yirmi ve yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Şimdi arkadaşlar size sadece melezleme çalışmalarımı göstereceğim. yirmi beş tanesini koyduk. Bu melezleme çalışmalarında beyaz ve orman bıldırcınının karışımında bu şekilde sarılı ve kanat uçları beyaz olan kızıllı bir yavrumuz çıkıyor. Yine aynı şekilde kardeşi de beyaz kanat uçlarına sahip karma bir renge sahip. Bunlar bizim ilk melezleme çalışmamız. Bunları da koyalım. yirmi beşti, yirmi altı ve yirmi yedi oldu.
Bu da aynı şekilde arkadaşlar. yirmi dokuz oldu. Ve son olarak aklımı alan, e, rengini açıklayamadığım blue'yla orman bıldırcının karışımı, e, mükemmel bir üç tane civcivimiz var. Renkleri inanılmaz. Anlatamam arkadaşlar. Böyle bir renk kültürü olamaz. Ya arkadaşlar, hey maşallah, hey maşallah. Yani bunu ben anlatamam size. Çıkan renge bakar mısınız? Beyaz, blue ve orman bıldırcının üçünün karışımının sonucu böyle yavrular çıktı. Bu üç yavrunun, e, neye dönüşeceğini inanılmaz derecede, e, sabırla bekliyorum. Öldürmeden büyütebilirsek bunlarla beraber otuz iki tane Çin bıldırcınımız kümesimize hayırlı uğurlu olsun. Çin bıldırcınlarına doyduk çok şükür. E, bunları bu kadar üretme sebebim, bunlardan önce e, kafeslerimin hepsini daha önce de söyledim. Batman'dan bir arkadaşım, artık arkadaş diyorum. Ben müşterilerime müşteri diye hitap etmiyorum. E, kafeslerimi tamamen boşaltmıştı. Boşaltmadan önce kalan elli altmış yumurtadan yine ben otuz beş küsür tane yavru almıştım. Bu yavruları da videoda paylaştığım zaman e, görür görmez onları da sahiplendiği için elimde hiç kalmadı. Sadece anaçlarım var, demirbaşlarım beş çift. O yüzden bu yavruları çıkarma gereği duydum. Yine tabii büyütüp büyütüp bu kaliteyi, e, sizlerle sahiplendirmeye devam edeceğim. Çin bıldırcınlarımızın son hali bu. Ablaları annelik yapacak. Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Bu kabuklarımız inanılmaz tatlı gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Bunları da yine toz haline getirip Çin bıldırcınlarımızın yemlerine karıştıracağız. Tekrar yumurta olarak bize geri dönüşümü olacak. Ee, dışları rengarenk, içleri de yine aynı şekilde rengarenk arkadaşlar. Normalde yemek için kırdığınızda bu yumurtaların iç rengi masmavidir. Ama civciv çıktığı için gördüğünüz gibi beyaz. E, bunları da toz haline getirip Çin bıldırcınlarımıza iade edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.